Tabii Tammy Abraham sadece santrfor olarak değil. Yani atacağı 20 gol, 25 gol onda değilim ben. Yani Weghorst'ta gördüğümüz geçmişte, Elmander'de gördüğümüz türden bir performans. Her tarafa giden, sola giden, sağa giden, hücum başlangıcına gelen, hücum başlatıp sonra bitirmek için koşuya devam eden, etrafındaki arkadaşları koridor yaratan, zekasını da kullanan, kaliteli ayaklarını kullanıp şut pasları da veren bir oyuncu. Zaten burada da vurduklarını değil, yarattığı fırsatları derledik. Bakın dakika 6 aslında burada bir fırsat yaratmaya çalışıyor kaleye gitmek yerine. Beşiktaşlar bunu değerlendiremiyor. Dakika 17 yine sırtı dönük topu alıyor, saklıyor ve olağanüstü bir ara pası. Yani biraz gözden kaçtı bu ama şuta dönüşmediği için penaltıya dönüştü. Şuta dönüşse gol olsa hani ara pası daha çok konuşurdu ama penaltıya dönüştüğü için çok konuşulmayacak. Gerçekten sırtı dönük orada alıp araya verdiği pas Alex gibi, Hacı gibi, Rafa Silva gibi pas. Dakika 71. Orkun da maçın iyilerinden. Yine burada Rafa'ya ayağın dışıyla tekte yani müthiş bir şut pası veriyor. Dakika 88. Sırt dönük top alıp yine tekte Joao Mario'ya müthiş bir şut pası. Yani çok etkileyici. Yani dediğim gibi gol atmış atmamış ki attı. Yani onda değilim. Attığı şutları ya da golü de almadık zaten dikkat edersen. Sadece arkadaşların yarattığı fırsatları aldık. Yani Beşiktaş bu maçta hangi formasyonda oynadı? 4-5-1 diyelim. Beşiktaş'ı 4-6-1 oynattı Abraham yani. Hem Beşiktaş'ın en iyi santrforu hem de Beşiktaş'ın en iyi orta saha oyuncusu.